Evet arkadaşlar, şu an e, oyunun bize sunmuş olduğu Sledge'in operatör videosunu izliyorsunuz. Hepinize tekrardan merhaba dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz videomuza. Bugün videomuzun konusu İngiliz atak ve savunma operatörlerini size anlatmaya çalışacağım. Operatörümüzün ismi Sledge. Kendisi iki hız ve iki armor fiziksel özelliklerine sahip olup bir soft breacher'dır. Soft breacher ne demek? Güçlendirilmemiş, yani reinforce atılmamış duvarları balyoz ile kırabilir. Veyahut da hatchleri. Sledge bir dikey oyun operatörüdür. Bomba site'ının üstünü açıp size bombalar yağdıran Sledge'dir. Ee, Sledge, Castle'ın gücü olan armor panelli, Maestro'nun kurşun geçirmeyen kamerasını, kurulabilir kalkanları ve hatta Tachanka'nın makinalı kalkanı bile kırmak mümkün. Hatta normal tel ve bant elektrikli telini al, teli almak bile mümkün.
Fifteen seconds. Ten seconds.
Hatta doktorun bulletproof kamerasını bile.
G P S satellites, unmanned drones, fucking laser sights. The more crutches you have, the more it hurts when they're kicked out from under you. If there's one thing I know for sure, it's that a six-inch blade never loses reception.
Thatcher iki armor, iki hız özelliğine sahip olan, elektronik cihazların bir numaralı düşmanı olan bir atak operatörüdür. Ayrıca buradan videoda bana eşlik eden Egemen'e çok teşekkür ederim. Thatcher'ın E M P bombası ile Legion'ın Gu'larını, Thatcher'ın E M P bombalarıyla Valkyrie kameralarını geçici süreliğine bozmak mümkün. Thatcher'ın E M P bombası ile Maestro kameralarını, kırmak mümkün. Thatcher'ın E M P bombası ile Echo dronlarını, Thatcher'ın E M P bombaları ile Jäger A D S'lerini.
Bullseye, got us a drone.
What the hell are they doing out of position? I don't think anyone deserves to go out like
Crap, that's gotta be them. Anyone comes through that door, go, go, get over there. Big old crap.
Son of a bitch is tight
There goes another one. Get down there. Hey,
Wait.
What do you mean everything? Send a couple guys.
Fuck!
Wait, you see that? Get ready.
The camera feed went down.
Ready.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada defans operatörlerinden Mute var. Mute iki hız, iki armor özelliklerine sahip. Ee, silah olarak bir M P beş K S M G otomatik silahına sahip ve bir shotgun ilk silah olarak bunların ikisine sahip. İkinci silah olarak bir pistol ve S M G on bir silahına sahip. Ekstra özellik olarak C dört ve kurşun geçirmez bulletproof kamerasına sahip bir defans operatörüdür. Mute Jammer'ı geçici olarak drone bozabilir. Ama dediğim gibi drone'u kırmazsa geçici olarak.
Drone spinning up.
You must defend it.
Hatta mute ile Reinforcer'ları korumak bile mümkün.
Down to fifteen seconds.
I know what you're wondering. What's in the canister? I could tell you, but then I'd have to kill you. <laughs> I'm only mucking about. Relax. As for what's in the canister, it's best you don't ask.
Smoke iki hız iki armor fiziksel özelliğine sahip.
Five seconds.
Ee, ayrıca ikinci özellik olarak bir adet kalkan, iki adet tele sahip.
Be advised, Op four has found a bomb. Op four has located a bomb.
Ve ayrıca atak operatörlerine bomba saydığını zindan edecek üç tane smoke gazına sahip. Smoke birinci silah olarak F M G otomatik silahına sahip olup diğer bir, e, silah olarak da shotgun'a sahiptir. İkinci silah olarak bir adet S M G on bir ve bir adet pistole sahiptir.
Op four.
Evet dostlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmında bunu belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın dostlar.